Merhaba sevgili Beyaz İstanbul Güvercin dostları. Ee, akşam Adem Karamanlı'dan alınıp bugün de bize ulaşan kuşların kutu açılımını yapıyoruz. Ee, göreceksiniz yine birçok beyaz ve çok güzel bir Arap. Hatta ve hatta e, Dişçi Raif'in meşhur kuşlarından bir mavi var. Kuşları açalım. Tek tek gösterelim. Evet sevgili dostlar, sevgili Beyaz İstanbul Güvercin dostları, e, kutuyu açtık. Şöyle bir e, takkalı bir beyaz. Bunun akşam boncuğunu görememiştik. Bunun ayağında arkadaşlar bir çok açık bir pembe mi bu? E, bir boncuk var arkadaşlar, beyaza yakın. Görememişiz. E, bir tane takkalı beyaz dişi. Bunlar iki tane çıkmıştı arkadaşlar. Bir tepeli bir tepesiz. Ayağında çok açık beyaz boncuk varmış. Ee, evet sevgili dostlar. Diğer diğer bir beyazımız var arkadaşlar. Bunlar herhalde e, o e, çok fazla da söylemek de istemiyorum ama bildiğimi, bildiğim kadarını söyleyeyim. Bunlar da Şenol Şişik'in astronotların yavruları arkadaşlar. Ayağında boncuk var. Boncuklu olanlar oradandı. İki tane boncuk var bunda. Evet. E, bunda da arkadaşlar bir sarı boncuk var. Bu boncuklar bildiğim kadarıyla e, öyle. Yani bunlar astronotların bir beyazlığı arkadaşlar. Bunlar astronotların soyu arkadaşlar. E, e, bir tepesiz beyazımız daha var arkadaşlar. Yalnız bir tepesiz beyazımız daha var arkadaşlar. Vay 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 vay. Bu tepesiz beyazımızın arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kanat altında boya var arkadaşlar bunda. Öyle söyleyeyim. Bunda boncuk yok. Bu da e, takkalı beyazla çıkan diğer dişi.
Arkadaşlar bir tane daha astronotlardan, onun da ayağında böyle göstereyim. Ee, bir sarı boncuk var arkadaşlar. Bunlar da astronotlardan olan diğer yavru. Bunlar hepsi kızma yavrular, yeni yavrular arkadaşlar. Ee, bir de e, hazır ve nazır. Bunu Adem Karamanlı kardeşim orada içeride de çekmişti. Bu kuş müthiş oyunlu bir Arap arkadaşlar. Ee, bir de bir tane de sürpriz var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Biz biliyorsunuz beyaz hastasıyız. Beyazlara da hastayız. O yüzden maşallah diyelim, maşallah. Ee, arkadaşlar boncuksuz olan, e, şuradaki suluk yanındaki boncuksuz olan herhalde o. O boncuksuzla bu takkalı iki tane dişi. Ee, bir tane takkalının ayağında boncuk varmış arkadaşlar ama çok belli belirsiz bir boncuk, beyaz gibi. Açık pembe gibi böyle. Ee, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar bu da Dişçi Raif'in e, Dişçi Raif'in kuşlarından bir, onun kuşlarının torunu bir erkek arkadaşlar. Kanatlarını Adem Karamanlı kardeşime akşam iğnelettim. Onun da ayağında yine pembe herhalde boncuk, onun da ayağında pembe bir boncuk var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ee, sevgili Beyaz İstanbul Güvercin dostlar, işte böyle e, Adem Karamanlı'dan kuşlar aldığımız zaman veya işte e, kardeşlerimize aldırtıp iyi kuş bakmalarını istediğimiz zaman sizlere böyle çekimler yapıyoruz arkadaşlar. E, iyi kuşların çekimini yapıyoruz yani, gerçek öyle söyleyeyim. Şu tezgahta duran yedi tane kuştan arkadaşlar altından oynamayacak kuş yok. Metraj, metrajsız kuş yok, öyle söyleyeyim. E, çok güzel kuşlar arkadaşlar. Yalnız gördüğüm kadarıyla e, o şimdi gaga atan erkek o kuş. Anladığım kadarıyla bir tane daha erkek olabilir mi? Bakıyorum yalnız üç tane dişi kesin. Bir tane daha erkek olabilir, o arkadaki olabilir. Tam emin değilim. Ee, bu arada mavi erkek, iki tane beyaz erkek, geri kalanların hepsi dişi arkadaşlar. Yani üç erkek var. Dört tane dişi var burada.
Sevgili Beyaz İstanbul Güvercin dostları, hep böyle güzel kuşları size tanıtacağız. Ee, dediğim gibi yani şu üç tane yavru arkadaşlar, üç tane tepesiz yavru, ayağında boncuk olan yavrular, astronotların yavruları bildiğim kadarıyla. Bildiğim kadarıyla değil demem öyle. Tiyo'nun gelmesi öyle. Tiyo öyle geldi. Boşu boşuna bize de e, abi bu kuşlara sahip çık denmez. E, bu kuşları kontrol et denmez. O yüzden arkadaşlar size iyi kuşları tanıtmak istedim. İki tane kuşun yalnız arkadaşlar kanat altlarında siyahlık var arkadaşlar. Siyahla boyamışlar, boyayla boyamışlar. Şöyle göstereyim, şeyin de altında var. Bakın bunun da altında var arkadaşlar. Bunlar tüy değil ha. Öyle söyleyeyim, boya bunlar. Beyazın üstüne boyanmış. Bir de bir tane daha var arkadaşlar. Bakın siyah boyalar var arkadaşlar üstünde. Onda herhalde, şunda siyah boya sürülmüş arkadaşlar bunlara. Ee, öyle söyleyeyim. İki tane kuşun kanat altlarında iki tane dişinin sanırsam o ayrı olan akşam alınan e, takkalıyla onunla beraber tezgahta olan diğer dişinin kanat altlarında siyah boya sürülmüş arkadaşlar. Ayakkabı boyası sürülmüş. Ee, insanlar ya atmaca için sürerler. Hani beyaz kuşa, ama beyaz kuşa siyah boya süreni görmedim. Mavi sürerler hani atmaca gelmesin bilmem ne gelmesin diye. Ama bunların kanat altlarında siyah boya var. Boş, boş kuşa da siyah boya sürülmez. Beyaz İstanbul Güvercin'den e, şimdilik bu akşamlık bu kadar arkadaşlar. Yine mezatlarımızda ve e, YouTube Beyaz İstanbul Güvercin YouTube kanalımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.